Türkiye'nin İstiklal mücadelesinin sembol isimlerinden olan Mehmet Akif Ersoy'un hayatı yoksulluk içinde geçti. Hayata gözlerini yumduğundaysa yanında devlet erkanından kimseler yoktu. Bu videoda bir avuç insanın sırtladığı tabutuyla ebediyete uğurlanan Mehmet Akif Ersoy'un duygulandıran hikayesini bulacaksınız. Türk şair, veteriner hekim, öğretmen, vaiz, hafız, Kur'an mütercimi ve siyasetçi olan Türkiye'nin önemli isimlerinden Mehmet Akif Ersoy, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olarak görev yapmıştı. Mehmet Akif, Anadolu'nun birçok şehrinde camilerde verdiği hutbelerle vatandaşların milli duygularını coşturmuş ve halkın milli mücadeleye destek vermesinde önemli bir rol oynamıştı. Kurtuluş Savaşı'nı destanlaştırarak yazdığı İstiklal Marşı için aldığı ödülü hayır kurumuna bağışlamış ve İstiklal Marşı'nı ise milletine armağan etmişti. Eseri İstiklal Marşı olarak kabul edildiğinde Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Mehmet Akif'in İsmet Hanım'la evliliğinden Cemile, Feride, Suat, Emin ve Tahir isimli 5 çocuğu vardı. Büyük oğlu Emin Ersoy askerlik görevini yaptığı sırada koğuştaki arkadaşlarına Kur'an okuyup tefsir ettiği gerekçesiyle Divan-ı Harp'e verildi. Tutuklanan Ersoy, çavuş arkadaşının yardımıyla askeri cezaevinden kaçarak o dönemde Fransız manda yönetimindeki Kırıkhan'a kadar geldi. Kırıkhan'da yakalanan Ersoy ve arkadaşı Türkiye'ye iade edildi. Cezasını çeken talihsiz genç uzun yıllar yoksulluk içinde yaşadı. Bunalım içinde yaşadığı bilinen Emin Ersoy kısa bir süre sonra Beşiktaş'ta bir çöp kutusunun yanında ölü olarak bulundu. Babası Mehmet Akif'in emekli maaşıyla geçinen küçük kızı Suat Ersoy da 1991 yılında üzücü olaylarla karşılaştı. Kızları Ferda ve Selma Argon'la birlikte Beyoğlu'nda yaşayan Suat Hanım evden atılmak istendi. Bu üzücü olayın gazetelerde yer alması üzerine dönemin Başbakanı Turgut Özal, Suat Hanım'a Halkalı'da bir daire tahsis etti. Ancak ekonomik sıkıntılar ailenin yakasını bir türlü bırakmıyordu. Evini satmak zorunda kalan Suat Hanım Kadıköy'de vakıflara ait döküntü ahşap bir eve taşındı. Suat Ersoy Hanım bu evde zor günler yaşadıktan sonra yaşama veda etti. Mehmet Akif'in küçük oğlu Tahir Ersoy ise tercüman olarak çalıştıktan sonra emekli oldu. 2000 yılında da karaciğer ve kalp yetmezliğinden vefat etti. Emekli maaşı yeterli olmadığı için Ankara'da SSK'ya bağlı bir hastanede tedavi edilen Tahir Ersoy daha sonra İstanbul'a getirilerek Esma Hatun Hastanesi'ne yatırıldı. Ancak hastalık iyice ilerlemiş olduğundan tedavi sonuç vermedi ve Tahir Ersoy hayata gözlerini yumdu. Tahir Ersoy'un cenaze törenine ise ne yazık ki çok az insan katıldı. Mehmet Akif'in ölümünden sonra ailesinin düştüğü bu durum ve yaşanan maddi sıkıntılar Akif'in sağlığında da vardı.
Mehmet Akif Ersoy'un tüm hayatı vefasızlık ve yoksulluk içinde geçti. 1923 yılında Ankara'dan İstanbul'a dönen Mehmet Akif, Abbas Halim Paşa'nın daveti üzerine kışı geçirmek üzere Mısır'a gitmişti. 1925 yılına kadar kış aylarını Mısır'da geçiren Mehmet Akif'e 1926 yılında Türkiye'ye döndüğünde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Kur'an'ın Türkçe'ye tercümesi teklifi yapıldı. Uzun süre bu teklifi reddeden Mehmet Akif ısrarlar karşısında kabul etti. 6-7 yıl kadar üzerinde çalışma yaptı. Ancak 1932 yılı Ramazan ayında teravih namazından sonra Türkçe Kur'an okutulduğunu gördüğünde büyük şaşkınlık yaşamış ve kendisine hazırlatılan Türkçe tercümeyle Kur'an'ın Türkçe okutulacağı endişesini yaşamıştı. Bu endişe üzerine Diyanet İşleri Başkanlığı ile yapmış olduğu sözleşmeyi feshetti. 1926 kışından itibaren Mısır'dan dönmeyen Mehmet Akif, Kahire yakınlarındaki Hilvan'a yerleşti. Kahire'deki Camiül Mısriye adlı üniversitede Türk Dili ve Edebiyatı dersleri veren Mehmet Akif, ekonomik açıdan sıkıntılı bir hayat yaşadı. 1936 yılında rahatsızlanan Akif, hava değişimi için önce Lübnan'a, sonrasında ise Antakya'ya gitti. Ancak hastalığının ilerlemesi üzerine 1936 yılının Haziran ayında İstanbul'a dönerek tedaviye burada devam etti. İstanbul'da bulunduğu süre içinde eski dostları, sevenleri tarafından sık sık ziyaret edilen Mehmet Akif, 27 Aralık 1936 tarihinde Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında kaldığı dairede hayatını kaybetti. Akif'in vefat haberini gazeteler bir gün sonra verdiler. Beyazıt Camii'ndeki cenaze namazına onu seven gençler ve dostları katıldı. Akif'in cenaze namazı için herhangi bir resmi tören hazırlanmamıştı. Cenazeye resmi kişilerden ve kuruluşlardan da katılan kimse olmamıştı. Mehmet Akif'in cenaze namazına bir hukuk fakültesi öğrencisiyken katılan Profesör Doktor Surhi Dönmezer, 5 Ocak 87'de Tercüman gazetesinde yayınlanan Akif'in Cenaze Töreni başlıklı makalesinde o günü şöyle anlatacaktı. O zamanlar ülkemizde egemen tek partinin otoriter düzeni içinde kimse idare ile çelişkiye düşmek istemediği için basında Mehmet Akif'in yurda dönüşü ve hastalığının seyri hakkında pek fazla haber yayınlanmazdı. Bizler alana geldiğimizde namaz saatinin yaklaşmış bulunmasına rağmen bir tabuda rastlamadık. Hep birlikte bekliyoruz. Birden lokantanın ön kısmına bir cenaze otomobilinin geldiğini gördük. İki kişi üzerine örtü dahi konmamış bir tabudu indirdiler. Yoksul bir fakirin cenazesinin getirildiğini düşünerek bir kısım arkadaşlar yardıma teşebbüs ettiler. Fakat tabutun Mehmet Akif'e ait bulunduğu anlaşılınca bir anda onlarca genç ağlamaya başladı. Gençler hemen Emin Efendi lokantasının bayrağını alarak tabutun üzerine örttüler. Sonra merhumun bir kısım arkadaşları gelmeye başladı. Ama ne vali, ne belediye reisi ve ne de tek partinin zimamdarlarından hiç kimse ortalarda görünmüyordu. Cenaze törenine katılan Mithat Cemal Kunta ise Beyazıt Meydanı'ndaki dakikaları şöyle anlatıyordu. Cenaze Beyazıt'tan kalkacak. Oraya gittim. Kimseler yok. Bir cenazenin geleceği belli değil. Çok sonra birkaç kişi göründü.
Biraz sonra çıplak bir tabut geldi. Bir fukara cenazesi olmalı dedim. O anda Emin Efendi lokantasının sahibi Mahir Usta elinde bir bayrakla cenazeye koştu. Sebebini anlamadım. Yine o anda yüzlerce genç peyda oldu. Üniversitenin büyük sancağına çıplak tabutu sardılar. Ellerimi yüzüme kapadım. Cenazeyi tanımıştım. O tarihlerde Milli Türk Talebe Birliği'nde görevli bulunan Profesör Doktor Abdülkadir Karahan da cenazeye katılanlar arasındaydı ve bir konuşma yapmıştı. Akif'in ebediyete uğurlanışı ve sonrası başlıklı bir yazıda hatıralarını anlatan Karahan, cenaze töreni sonrasında başına gelenleri şöyle aktarıyordu. Burada bir olaya daha değinmek isterim. Benim o eşi az bulunur milli marşımızın, eli öpülecek şairimizin kabri başındaki hitabemi takdir yerine adeta tekdirle karşılanmak istenmesini ben bugün bile bir muamma gibi çözemediğimi de işaret etmek isterim. Çünkü 3 gün sonra beni Yüksek Öğretmen Okulu'ndan Emniyet Müdürlüğü'ne çağırdılar. Bir şube müdürü beni sorguya çekti. Ne sıfatla resmi makamların törene gerek görmediği bir şairin kabri başında konuşma yaptığımı sormuştu. Cevabım yaklaşık olarak şöyleydi. Ben herhangi bir şairin değil, Türk bayrağı göndere çekilirken yazdığı İstiklal Marşı ile göklere seslenen bir zatın kabri başında milletimizin duygusunu, saygısını dile getirdim. Beni buraya çağırmakla hata işlemiş bulunuyorsunuz. Dönemin yöneticileri her ne kadar Mehmet Akif'e bir cenaze töreni hazırlamamış olsalar da sevenleri ve binlerce üniversite öğrencisi onu son yolculuğunda el üstünde Edirne Kapı Mezarlığı'na kadar taşımıştı.